Güzel insanlar merhaba. Bu videomda eşitsizlikten bahsedeceğim. Eşitsizliğin sembolleri büyük, büyük eşit, küçük, küçük eşit. Şimdi e, şu ifade varsa eğer, küçük hani yanında bir çizgi varsa eğer biz buna dahil diyeceğiz. Şunlar eğer şu şekilde yazılırsa, çizgi yoksa dahil olmadığı anlamı çıkacak. Şimdi e, bunları karıştırırsanız eğer şöyle yapabilirsiniz. E, yanlarda çizgi çizdiğiniz zaman B harfini büyüğün B'si olur. Büyük eşit çizdiğimiz zaman K harfi olacak. Küçük çizdiğimiz zaman küçük eşit olarak kafamıza canlandırabiliriz. Şimdi e, ax artı b'ye küçük c, ax artı b'ye küçük eşit c, ax artı b'ye büyük c, ax artı b'ye e, büyük eşit c şeklinde yazılan ifadeleri de bir biz e, <clears throat> birinci dereceden birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler diyeceğiz. Burada A, B, C gerçek sayılar, e, A ve B sıfırdan farklı olmak üzere şu ifadelere biz birinci dereceden iki bilinmeyenli e, eşitsizlik diyeceğiz. Şimdi bunları örnekle e, ifade edelim. Yani analitik düzlemde ya da koordinat sisteminde bunları nasıl göstereceğiz ona bakalım. dört tane örneğimiz var. Evet, dört tane örneğimiz var. Onları çözelim. Şimdi bir, birinci örneği çözüyorum. X eksi y küçük eşit dört. Şimdi önce yapacağım şey şu. Verilen eşitsizlik eşit gibi düşünülür. Yani x eksi y, x eksi y eşittir dört. Yani eşitsizlik eşit gibi düşünülür ve koordinat düzleminde grafiği çizilir. Grafiği şöyle çiziyordum. X eşittir sıfır için y'miz, x'e sıfır yazarsam y'miz eksi dört olacak. Yani sıfıra eksi dört noktası. Y eşittir sıfır için y sıfır yazarsam x'imiz dört olacak. X eşittir dört, yani dörde sıfır noktası. Şu iki noktayı koordinat düzleminde gösterelim. sıfır eksi dört, dörde sıfır. Yani şurada bir yerde. Şurası sıfıra, şurası dörde sıfır. Şurası da sıfıra eksi dört noktasından geçen. Şimdi bu doğru dahil mi değil mi ona bakalım. Eğer altta çizgi varsa tam çiziyoruz. Eğer olmasaydı kesik kesik çizecektim. Yani dahil olmayacaktı. Ama olduğundan dolayı çizgimiz tam çizmem gerekiyor. Şimdi bu doğrunun acaba üst tarafı mı alt tarafı mı? Şimdi bazen şöyle küçük olunca alt taraf, büyük olunca üst taraf falan diye değerlendiriliyor. En sağlam olan şey şu. Şimdi keyfi bir nokta seçeceksiniz. Keyfi noktayı biz genelde sıfıra sıfır seçiyoruz. Ama bunun haricinde başka bir nokta da seçebilirsiniz. Örnek veriyorum. Şurası beşe sıfır noktası olduğunu biliyorum. Yani dörtten sonra olduğu için beşe sıfır noktası olduğunu biliyorum. Şimdi ben beşe sıfır noktasını eşitsizlikte yerine yazacağım. Eğer sağlarsa o tarafı tarayacağım. Sağlamasa diğer tarafı tarayacağım. Şimdi bakalım sıfır, beşe sıfır noktasını yaz. X yerine beş yazıyorum. beş eksi sıfır küçük eşit dört.
beş küçüktür dört. Arkadaşlar doğru bir ifade olmadığı için demek ki tarayacağım bölgede bu yok. Demek ki üst tarafını taramam gerekiyor. Mesela diyelim ki sıfıra sıfır yazalım. sıfır sıfır yazarsam eğer sıfır eksi sıfır küçük eşit dört. Yani sıfır küçüktür dört. Doğru bir ifade. Yani sıfıra sıfır noktası tarayacağım bölgenin içinde olması gerekiyor. Demek ki bu doğrunun üst tarafını tarayacağım. Doğrunun üst tarafı taranır. Grafiğimiz bu arkadaşlar. Geldik ikinci örneğe. Evet, birinci örneğimizi bitirdik. İkinci örneğe bakalım. Y eksi altı, y eksi altı büyük eksi iki x. Büyük demişiz, evet. Şimdi bunu bu tarafa atalım. Y artı iki x büyük altı. Tabi altı burada da kalabilir. Önemli değil. Sıfırda şey, sıfırda da değerlendirebiliriz. Bu şekilde yap-, yazabiliriz. Eşitsizlik önce dahil olup olmadığına bakıyorum. Dahil değil. Şimdi verilen eşitsizlik önce eşit gibi düşünülür. Y artı iki x eşittir altı olur. Eşitsizlik eşit gibi düşünülerek koordinat düzleminde grafiği çizilir. X'e sıfır desem y'miz, x'e sıfır desem y'miz altı olacak. Y eşittir altı. Demek ki sıfıra altı noktası. Y eşittir sıfır için yerine sıfır yazan x'imiz üç gelecek. Yani üçe sıfır noktası. Şu iki nokta koordinat düzleminde gösterilir. Evet, sıfıra altı noktası şurada bir yerde. üçe sıfır noktası şurada bir yerde. Doğrumuz bu olacak. Yani şurası sıfıra altı noktası. Şurası da üçe sıfır noktası. Bakıyoruz dahil mi değil mi diye. Dahil olmadığı için demek ki doğrumuz da dahil olmayacak. Yani hani şurada eşitlik olsaydı da tam çizecektim. Olmadığı için kesik kesik çiziyoruz. Doğrumuz dahil değil. Acaba bu doğrunun üst tarafını mı tarayacağım, alt tarafını mı? sıfıra sıfır yazalım. Eşitsizlikte sıfıra sıfır yazıyorum ya da şurada da yazabiliriz. Farkı ne bir şey olmayacak. Y artı iki x büyüktür altı. sıfır artı sıfır altı. sıfır büyüktür altı. Doğru bir ifade değil. Yerine yazdığım zaman sıfır sıfır evet. sıfır büyüktür altı çıktı. Ee, sıfır altıdan büyük olmadığı için demek ki bu nokta tarayacağım bölgede değil. Demek ki üst tarafını taramam gerekiyor. Bu şekilde düşünmemiz lazım. Evet, geldik diğerine. Diğer örneğimizde <clears throat> dört küçük eşittir x eksi y küçük eşittir altı. Eşitliğini sağlayan x ikilerinin koordinat düzleminde göstermemizi istemiş. Şimdi baktığımız zaman bu tür sorularda ise dört x eksi y dahil mi? Evet. Küçük eşit altı. Bir bu taraf kapatılır. dört küçük eşit x eksi y.
Bir de bu taraf kapatılır. X eksi y küçüktür altı şeklinde düşünebiliriz. Bu iki doğrunun şey, eşitliği de ayrı ayrı çözmem gerekiyor. Şimdi eşitsizlik eşit gibi düşünülür. Yani dört eşittir x eksi y grafiği çizilir. Burada ise x eksi y eşittir altı gibi düşünüp grafiği çizmem lazım. Şimdi birincisini çiz-, çizelim. X'e sıfır desem y'miz eksi dört olacak. X ekseni, y ekseni. X'e sıfır desem y'miz eksi dört. Şurada bir yerde. Y sıfır versem, y sıfır versem x'imiz, y sıfır x'imiz dört olacak. Birinci doğrumuz şu. Dahil olduğu için tam çiziyorum. dört eşittir x eksi y doğrusu bu olacak. Şurası da dört olacak. Eksi dört. Bu doğrunun acaba üst tarafı mı alt tarafı mı? Şimdi sıfıra sıfırı şurada yerine yazıyoruz. sıfıra sıfır dört küçük eşittir sıfır eksi sıfır. dört küçüktür sıfır. dört sıfırdan küçük olmadığı için dört sıfırdan büyüktür. Dahil değil. Demek ki sıfıra sıfır dahil olmayacak. Bunun alt tarafını taramam gerekiyor. Şöyle gösterelim. Geldik diğerine. Şimdi x'e sıfır versem şurada yerine önce eş, eşitsizliği eşit gibi düşünüyorum. X'e sıfır versem y'miz eksi altı olacak. Şurada bir yerde eksi altı. Y'ye sıfır versem x'imiz altı olacak. Doğrumuz şu olacak. Acaba bu doğrunun üst tarafı mı alt tarafı mı? Şimdi sıfıra sıfır yazarsam eğer sıfır eksi sıfır küçük eşittir altı, sıfır küçük eşittir altı. Yani sıfır altıdan küçük olduğu için doğru bir ifade. Şu doğrunun da üst tarafını taramam gerekiyor. Şu doğrunun alt tarafı da şunun da üst tarafını taramam lazım. Şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Şimdi her ikisini aynı anda sağlayan bölge istiyor bizden. Şu doğrunun alt tarafıydı. Şurası altı. Şu doğrunun da üst tarafını taramam lazım. O zaman ikisini aynı anda sağlayan bölge paralel doğrular arasındaki bölge olması lazım. O zaman şuraları siliyorum. İkisini aynı anda sağlayan bölgeyi bizden istemiş. X, Y ikileri şu bölge olur. Geldik son örneğimize. üç x eksi y, üç x eksi y büyüktür dokuz. X artı iki y küçük eşit dört. Eşitlik sisteminin çözüm kümesini koordinat düzleminde ya da sisteminde gösteriniz. Şimdi birisine baktığın zaman eşitsizlik biri dahil değil, dahil değil. Şu dahil olduğunu söylemiş, evet. Yani üç x eksi y eşit gibi düşünülür. Eşit gibi düşünülür. X'e sıfır desem, x'e sıfır desem y'miz eksi dokuz. Y sıfır desem, y sıfır desem x'imiz üç gelecek.
sıfıra eksi dokuz, üçe sıfır noktası. Şurada bir yerde sıfıra dokuz, sıfıra eksi dokuz. Şurası da üçe sıfır noktası. üçe sıfır noktası. Acaba bu doğrunun üst tarafı mı alt tarafı mı? Keyfi bir nokta seçilir. sıfıra sıfır yazalım. sıfıra sıfır yazdığım zaman sıfır, sıfır, sıfır büyüktür dokuz. sıfır büyüktür dokuz. Bu ifade yanlış olduğu için bu doğrunun alt tarafını taramam gerekiyor. Bu doğrunun alt tarafını tarıyorum. Dahil mi? Dahil değil. Demek ki doğrumuz dahil olmadığı için kesik kesik çiziyoruz. Evet. Doğrumuzun alt tarafı olacak ve doğrumuz dahil olmayacak. Geldik diğerine. Eşitsizlik eşit gibi düşünülür. X artı iki y eşittir dört. X'e sıfır desem y'miz iki gelecek. Y sıfır desem x'imiz dört gelecek. ikiye sıfıra iki noktası şurada bir yerde. sıfıra iki noktası. Diğeri de dörde sıfır şuralarda bir yerde olacak. Doğrumuz şu olacak. Şurası dörde sıfır noktası. Bu doğrunun acaba üst tarafı mı alt tarafı mı? Baktığımız zaman sıfıra sıfırı yerine yazalım. sıfıra sıfır yazarsam sıfır artı sıfır küçük eşit dört. sıfır küçük eşit dört. Evet, sıfır dörtten küçük olduğu için doğru bir ifade. Bu doğrunun alt tarafını taramam lazım. Alt tarafını tarıyorum. İkisini aynı anda sağlayan bölgeye baktığım zaman bu arada doğrumuz dahil mi? Dahil olduğu için tam çiziyorum. Şimdi e, bu doğru ikisini aynı anda sağlayan bölge şurası olacak. Şurası olması gerekiyor. Yani şu şekilde. Diğer bölgeleri siliyorum. İkisini aynı anda sağlayan bölge. Evet, ikisini aynı anda sağlayan bölge şurası olacak. Ee, ileride buna benzer bir örnek vereceğim. Bu sefer de şu, şu soru şöyle gelebilir karşımıza. Grafiği verecek. Bu grafik aşağıdaki denklemlerin hangisine ait olduğunu söyleyecek. Bu sefer de sorularda keyfi bir nokta seçeceğiz. Şıklarda götürüp yerine yazacağız. Hangisi sağlarsa onu işaretleyeceğiz. Evet.